Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır tavuk tarifi vereceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Öncelikle tavuklarımızı güzel bir şekilde yıkıyoruz. Ardından tuz ilave edip güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Tuz miktarı sizin isteğinize bağlı olacaktır. Karıştırdıktan sonra tavuklarımızın her iki tarafını da nişastaya bulayıp tabağımıza ekliyoruz. Aynı işlemi diğer tavuklarımızda da yapıyoruz. Ve önemli bir püf nokta da tavuklarımızı ne kadar fazla nişastaya bularsak tavuklarımız o kadar fazla çıtır olacaktır. Tavuklarımızı kızgın yağa teker teker koyuyoruz ve koyduktan sonra üzerini kapağımızla kapatıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Benim tavuklarım yirmi dakikada oldu. Tavuklarımız pişerken tavuklarımızı çevirmeyi unutmayalım. Ve tavuklarımız servise hazır. Afiyet olsun. Ben ketçap ile servis ettim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlara kalp atmayı da unutmayın ki videomu izlediğinizi anlayabileyim. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşünceye dek hoşça kalın.